Ürünü sökmeden önce birinci kural, montaj tırnaklarını, gördüğümüz 4 tane montaj tırnağı kendi yerine takıp cıvatalarını sıkıyoruz.
Evet. Hı hı.
İkinci kural, set screw'ları gevşeterek salmastrayı pompadan, milden serbest duruma getiriyoruz.
Bir daha göstersene set screw'ları.
Şurada. Şunlar.
Toplam 4 tane mi?
6 tane, bazılarında 8 tane, 12 tane, çapa göre değişiyor.
6 tane set. Duruma göre değişiyor. Peki.
Üçüncü ve son işlem de şurada gördüğümüz iki tane delik, ürünü sökmek için saplamaları koyduğumuz delik.
Tamam.
Büyük imbus cıvataları saplamalardan aşağı gönderiyoruz. Ürünü yavaş yavaş eşit bir şekilde imbus cıvataları sıkarak ürünün geriye doğru pompadan sökmesini sağlıyoruz.
Ha, imbus cıvataları sıkıyoruz yani.
Tabii.
Biz onu sıkarken kartuş salmastra aslında geri geri geliyor.
Geri geri yerin yuvasından çıkıyor.
Peki orada ne gibi hatalar yapılıyor? Yani neden mile zarar verilir bir kartuş salmastra sökülürse?
Set screw sökülmediği takdirde mil zarar görür.
Peki
Başka bir alternatif olamaz. Ürün çok fazla salgıdan dolayı zarar görmüşse mile de zarar vermiş olma ihtimali olur. Ama en büyük sebeplerinden biri de set screw'lardır.
Peki çektirmeyle ilgili bir şeyden bahsettik. Çektirme kullanıyorlar genelde. Aslında bu hatalı mı demiştik? Doğru mu söylüyorum?
Kullandıkları çektirme evet hatalı olabilir.
Aparat olarak. Orada
O da zarar verebilir çıkartırken.
Yani aparat olarak çektirme kullanmak mı yanlıştır?
Normalde
Yoksa hani başka bir yöntem mi kullanmaları gerekiyor? Onu sormaya çalıştım.
Yok. Bu bahsettiğimiz saplamalar, imbus cıvataları kullanmaları gerekiyor.
Yani aslında çektirme kullanmalarına gerek yok.
Yok. Evet.
Tamam. Orada ne yapıyorlar? Çektirmeyle nasıl bir işlem yapıyorlar? Elinden geldiği kadar tarif etsene ürün üzerinde.
Bizimkini mi, müşterininkini mi?
Yani jeotermal santralde herhangi bir kartuş salmastra olur veya bunun üzerinde anlatabiliyorsan bunun üzerinde anlat. Fark etmez.
Ya bizim kullandığımız sadece ürünü geri çekmek için, yuvasından sökmek için kullanılır. Ama onların kullandığı muhtemelen 3 ayaklı çektirmedir. O da sökerken zarar verebilir.
Tamam.
Bile.
Anladım. Tamam, peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.